Sevgili arkadaşlar, yeniden bir derste birlikteyiz. Bu dersimizde de yine endokrin sistemde kaldığımız yerden devam etmiş olacağız. Biz size arkadaşlar, endokrin sistemden hipofiz bezini anlatıyor idik. Hatırlayınız, neden her seferinde bu şekli çiziyorum? Çünkü bunu artık öğrencinin gözüne sokmamız lazım ki öğrenci ön lob, arka lobda hangi hormonlar salgılanıyor bunu bilebilsin. Aksi takdirde yanlış yapıyor genellikle. Sevgili arkadaşlar, şu yapının ismi neydi? Bak, kaç defa çizdik ancak öğrendiniz. Hipotalamus olacaktır. Hipotalamusun hemen altındaki yapı hipofiz bezidir. Hipofiz kaç lobdan oluşuyordu? İki lobdan oluşuyordu. Ön, arka lob. Peki ön lob, arka lob yapı olarak birbirinden farklı mıydı?
Hocam öyle diyorlar.
Evet, öyle diyorlarmış Elif. Ön lob epitel doku, arka lob ise arkadaşlar sinir dokudan oluşur. Hipotalamusun uzantısıdır demiştik. Arkadaşlar arka lobda iki tane hormon salgılanıyordu. ADH ve oksitosin. Bunlar aslında kimin ürünleridir? Hipotalamusun. Burada sadece ne yapılır? Sadece depolanma yapılır. Ama önde bulunan hormonlar doğrudan hipofizin hormonlarıdır. STH büyüme hormonu. TSH tiroid uyarıcı hormon. Ondan sonra FSH, LH, LTH, ACTH, MSH. Biz önceki derslerimizde size STH, TSH, LTH, ACTH ve MSH hormonlarını anlatmış idik. STH büyüme hormonuydu. Bütün vücut hücrelerini uyarıyordu. Çok salgılanırsa devlik, az salgılanırsa cücelik oluşuyordu. Yetişkinlerde çok salgılanırsa akromegali oluşuyordu. TSH tiroid bezimizi uyarıyordu. Tiroksin salgılatıyordu. LTH arkadaşlar süt bezlerini uyarıyordu. Sütün üretimini sağlıyordu. Bir. Korpus luteum yani sarı cismin devamlılığını sağlıyordu. İki. Annelik duygusunu geliştiren yine buydu. ACTH böbrek üstü bezlerinin korteks yani kabuk bölümünü uyarıyordu ve aldosteron özellikle de kortizolun salgılanmasını sağlıyordu. MSH melanositleri uyarıyordu. Derimizde bulunan arkadaşlar melanosit hücrelerini uyarıyor. Melanositler de bir pigment üretiyordu. Neydi? Melanin pigmenti. Melanin pigmenti derimize ne yapar arkadaşlar? Renk veren pigmenttir. O zaman şu ön lobdan iki tane hormon kaldı arkadaşlar. Devam edeceğimiz ön lob hormonlarına devam ediyoruz. Ön lob hormonlarından bir diğeri FSH'tır. Arkadaşlar FSH hem dişilerde hem erkeklerde bulunan bir hormondur. Hipofizin ön lobundan salgılanır. Dişilerdeki görevi ve erkeklerdeki görevi şudur. Arkadaşlar dişilerde yumurtalıkta Bulunan, yumurtalıkta bulunan folikül keselerini uyararak, dikkat, uyararak neyi başlatıyordu? Oogenez. Oogenez neydi?
Yumurta oluşumu.
Yumurta oluşumu. Yumurta mayozla mı oluşur, mitozla mı? Mayozla oluşur. Evet. Yumurta oluşumu arkadaşlar. Oogenezi başlatır. Bakın yumurta oluşumu kimle başlıyormuş? FSH denilen hormonla başlıyormuş arkadaşlar. Bu hormon olmazsa olmazıdır kadınlar için. Erkekler için de önemli bir görevi vardır. Arkadaşlar, anne karnına düşmüş olan bir kız bireyde, bir kız çocuğunda anne karnındayken, şimdi kadınların iki tane yumurtalığı vardır. Biri sağda biri solda olmak üzere iki tane yumurtalığı vardır. Bu yumurtalıklarda anne karnındayken ortalama olarak 450 ila 500 bin tane folikül kesesi vardır. Yani olgunlaşmamış yumurta vardır. 450 ila 500 bin. Kız çocuğu dünyaya gelir, ergenlik çağına ulaştığında bu sayı kaça düşüyor biliyor musunuz? 450 ile 500 taneye düşüyor arkadaşlar. Binden taneye düşüyor. Bir sürü folikül içerisinde bulunan, kese içerisinde bulunan yumurta gelişmeden, gelişimini tamamlayamadan yok oluyor, eriyip kayboluyor arkadaşlar. Toplamda 450 ile 500 tane folikül kesesi bulunuyor ergenlik çağında. Ergenlik çağından itibaren kızlarda, kadınlarda her ay düzenli olarak bir tane yumurta, bazen iki tane yumurta döllenmek üzere olgunlaştırılır. Bu da ortalama olarak arkadaşlar 45 ila 13'ten hesaplayacak olursanız 45 ila 55 yaş aralığıdır. 45-55 yaş aralığından sonra kadınlarda yumurta oluşumu kesilir. Yumurta yok. Bitiyor çünkü. Sayılı ya, 450-500 tane. Sayısı sayılı olduklarından dolayı arkadaşlar bir zaman sonra artık yumurta oluşumu olmaz. Olmadığından dolayı kadınlar yumurtadan kesilir. Buna menopoz dönemi diyoruz. Üremede söyleyeceğiz. Menopoz dönemi. Menopoz ne demektir? Kadının yumurtadan kesilmesi anlamına gelir. Dişinin yumurtadan kesilmesi anlamına gelir. Menopoza girmiş olan bir kadın hamile kalamaz. Yok çünkü yumurta yok. Yumurta yoksa döllenme nasıl olacak? Ha, tabii bizim söylediğimiz sayılar standart sayılar değildir. Ortalama sayılardır. Bazı kadınlarda 600 oluyor sayı. 650 oluyor. Bazı kadınlarda da 350 oluyor. 400 oluyor. Yani bazı kadınlar erken menopoza gidebilirken 35 yaşında, 30-40 yaşında menopoza girerken bazı kadınlar da 60-65 yaşında da menopoza girebilir. Yani daha geç dönemde de menopoza girebilir.
Sevgili arkadaşlar, o dönem gelmeden önce FSH düzenli olarak her ay düzenli olarak bir tane, bazen iki tane yumurtayı olgunlaştırır. Yani oogenezi başlatır. FSH kadınlarda aynı zamanda yumurtalıktan bir hormon üretilmesini teşvik eder. Arkadaşlar yumurtalıktan hangi hormon?
Östrojen.
Östrojen. Östrojen salgılanmasını sağlar. Yalnız dikkat! Arkadaşlar bazen öğrenciler bunu karıştırıyor. FSH yumurtalıkları uyardığı için doğrudan sanki FSH yumurtalıkta üretiliyormuş gibi düşünüyor. Ama bu ifade yanlış bir ifadedir. FSH yumurtalıkta üretilmez. FSH hipofizin ön lobunda yani beyinde üretilir. Ancak etkili olduğu yer neresidir? Yumurtalıktır. Buraya dikkat edin lütfen. Östrojen ise östrojen yumurtalıkta üretilen bir cinsiyet hormonudur diyoruz. Östrojenin önemli görevleri vardır arkadaşlar. Bilmek zorundasınız. Üreme kısmında da kısaca değineceğiz ama burada söyleyip bitirmiş olmak istiyorum. Östrojenin görevi şudur. Östrojen bir, arkadaşlar rahim uterus demektir. Rahim döl yatağı demektir. Yani embriyonun gelişimini tamamladığı yer anlamına gelir. Rahimi hamileliğe hazırlamak bunun işidir. Hamileliğe hazırlar diyoruz. Rahim düz kaslardan oluşur. İç tabakasına endometrium tabakası diyoruz. Endometrium tabakası arkadaşlar süngerimsi dokudan oluşmaktadır. Bu yüzden hamilelik için rahimin iç duvar kalınlığı yani endometrium kalınlığı arttırılıyor. İşte orada mitoz bölünme geçirmesini sağlayan şey östrojen hormonudur diyoruz. İkinci önemli görevi şudur arkadaşlar. Kadınlarda ikinci eşeysel karakterleri oluşturur. Eşeysel karakterleri oluşturur diyoruz. Ne demek ikinci eşeysel karakterler? Sevgili arkadaşlar, birisine baktığınızda bu kadındır diyeceğiniz özelliklerdir. Göğüslerin büyümesi, omuz aralarının dar olması, sesin daha ince olması, ondan sonra kalçaların daha büyük olması. Arkadaşlar bunlar kadına ait özelliklerdir. Bunlar ikinci eşeysel karakterlerdir diyoruz. Arkadaşlar bunlar komik şeyler değil. Olan fizyolojik şeylerden bahsediyoruz. İşte bu fiziksel özellikleri kim oluşturuyormuş? Östrojen denilen hormon oluşturmuş olacaktır. Onun dışında arkadaşlar FSH'ın kadınlar üzerindeki etkisi bu kadar. Şimdi gelelim erkeklerdeki etkisine. Erkeklerde bakalım ne işe yarıyormuş. Arkadaşlar erkeklerde FSH testisleri uyararak Harikasın. Neymiş? Spermatogenez. Spermatogenez arkadaşlar, spermatogenez sperm oluşumu demektir. Sperm oluşumu. Spermatogenezi başlatır. Bu kadar. Başka da bir işi yok. Testislerde arkadaşlar sperm ana hücreleri var. Sperm ana hücrelerini uyararak arkadaşlar bunların sperme dönüşmesini sağlıyor. Yani yumurtayla birleşecek olan yapıya dönüşür diyoruz. Tamam mı? Şuna dikkat edin arkadaşlar. Şuna dikkat edin. Kadınlardaki işlemiyle erkeklerdeki işlemlerine dikkat etmeniz lazım. Kadınlarda oogenezi başlatıyor. Oogenezinde, spermatogenezinde temeli mayozdur. İkisi de mayozdur arkadaşlar. Yumurta ana hücresinden mayozla yumurta hücresi, sperm ana hücresinden mayozla sperm hücresini oluşturacaktır. Geçen sene yani 10. sınıfta mayozu gördünüz. Mayoz bölünmede kromozom sayısı ne yapar? Yarıya inecektir diyoruz. Unutmayın, sorularda karşınıza gelecektir. FSH'ın miktarının artmasıyla birlikte soru gelir. FSH'ın miktarının artmasıyla birlikte aşağıdaki hormonlardan hangisinin miktarı artar diye sorarlar arkadaşlar. Cevap östrojen, unutmayın. FSH artarsa östrojen artar. FSH artarsa östrojen artar diyoruz. Gelelim ikinci hormonumuz arkadaşlar. O da LH hormonudur. LH hormonu lüteinleştirici hormon demektir. Arkadaşlar bunu LTH ile karıştırmayın. Bu lüteotropik hormon, bu lüteinleştirici hormondur. Tamam mı? Bunun ikisini birbirine karıştırmayın. Yine dişi ve erkeklerde etkili olan bir hormondur. Hipofizin ön lobundan üretilir. Önce dişilerdeki durumuna bakacağız. Arkadaşlar dişilerde ovulasyonu sağlar. Ovulasyon neydi? Yumurtlama demektir arkadaşlar. Yumurtlama. Yumurtlamayı sağlar. Ovulasyonu sağlar. Bir. Arkadaşlar aynı zamanda dişilerde korpus luteum. Korpus luteum yağ biriktiren bir yapıdır. Kesenin içi yağ dolar. Bu yüzden yağ da sarı renkli olduğundan dolayı. Evet. Korpus luteumu yani sarı cismi. Sarı cisim oluşturur. Dikkat! Soru gelir. Sarı cismi oluşturan LH, sarı cismin devam etmesini sağlayan LTH'tır. Bu ayrımı iyi yapın. Sarı cismi yani korpus luteumu oluşturan LH'tır. Onun devam etmesini sağlayan şey ise arkadaşlar LTH'tır. Buraya lütfen dikkat edin. 3. Arkadaşlar yumurtalıktan Progesteron salgılatır. Progesteron salgılatır. Yani LH hormonu miktarı artarsa neyin miktarı artacaktır? Progesteronun miktarı artmış olacaktır. Peki progesteronun görevi nelerdi? İki tane görevi var. Bir, arkadaşlar östrojenle birlikte rahimi hamileliğe hazırlar. Birincisi bu. İkinci önemli görevi ise sevgili arkadaşlar, burada önemli bir görevdir bu arada. Rahim düz kaslarının dinlenmesini sağlar. Şimdi arkadaşlar rahim hamileliğe hazırlandıktan sonra olur ya yumurta spermle birleşecek ve hamilelik başlayacaktır. Bunun için rahim düz kaslarının kasılmaması lazım. Bak düz kas diyorum. Düz kaslar otonom sinirlerle kontrol edilir. Otonom sinirlerle kontrol edilir ve istemsiz kasılır. Yani sizin isteğinizle çalışmaz. O düzenli bir şekilde kasılır, düzenli bir şekilde gevşer. Ama hamilelik başlayacaksa kasılıp gevşememesi lazım. Eğer hamilelik sürecinde kasılıp gevşerse rahim düşük meydana gelir. İşte bunu önlemek için vücut ne yapıyor arkadaşlar? Progesteron miktarını arttırıyor. Progesteron miktarı artıyor ve rahim dinlenmeye sevk ediliyor. Hamilelik başlarsa 9 ay boyunca 9 ay boyunca kasılmaması lazım. O yüzden 9 ay boyunca hamilelik süreci boyunca rahimin dinlenmeye sevk edilmesini sağlayan şey progesteron denilen hormon olmuş olacaktır diyoruz. Önemlidir, işlevlerini sorarlar size. Peki erkeklerdeki görevi nedir? Arkadaşlar LH erkeklerde
Leydig hücreleri.
testislerdeki Leydig hücrelerini uyararak, bu arada çıkmış soruyu söyleyeceğim burada. Uyararak arkadaşlar testosteron. Bazı kitaplarda testosteron da yazılır, fark etmez arkadaşlar. Testosteron salgılatır. Bu da önemli bir hormondur. Erkeklik hormonu diye geçer arkadaşlar. Testosteron hormonu. Ne işe yarıyor? Bir, arkadaşlar testosteron spermlerin olgunlaşmasını sağlar. Olgunlaşmasını sağlar. İki, ikinci karakterleri oluşturur. Evet, ikinci karakterleri Oluşturur. İkinci eşeysel karakterler, yani cinsiyete ait, erkeğe ait ikinci karakterler. Birisine baktığınızda aa bu evet erkektir dediğiniz karakterler. Sakal bıyığın çıkması gibi, sesin kalınlaşması gibi, omuz aralarının geniş olması gibi, kaslı bir vücut yapısının olması gibi, kalçaların kadınlarınkine göre daha küçük olması gibi. Bunlar arkadaşlar ikincil karakterlerdir ve bunları testosteron hormonu sağlayacaktır diyoruz. Çıkmış soru şu. Demiş ki LH hormonunun kadınlarda, dişilerde ve erkeklerdeki işlevi aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: kadınlarda yani dişilerde ovülasyonu sağlar, erkeklerde testosteron salgılatır. Bu kadar. Çıkmış soru bu. Tamam mı? Basit tarzı sorularda bunlarla ilgili gelmiştir diyoruz. Şimdi şuraya alacağım artık arkadaşlar çünkü arka lob hormonlarına geçeceğiz. Şurada bir şey göstermek istiyorum. Şu kadınlardaki arkadaşlar rahim dediğimiz yapı. Rahim karın boşluğunda arkadaşlar, karın boşluğunda bulunan bir yapıdır. Ne oldu? Şu yumurtalık. Sağda ve solda olmak üzere iki tane yumurtalık vardır. Bu yumurtalıklarda folikül keseleri vardır. Folikül keselerinin içerisinde de olgunlaşmamış yumurta hücreleri bulunmaktadır. Bakın şu foliküllerden bir tanesi. Şu foliküllerden bir tanesi arkadaşlar. Folikül kesesi. Bunlardan dediğim gibi çok sayıda var. Şuradan göstereyim. Bakın şunların her birisi bir folikül kesesi arkadaşlar. Her birisi bir ay olgunlaştırılacak ve bunlardan oluşan yumurtalar döllenmeye gidecektir. Folikül keselerinden bir tanesini aldım. Burası yumurtalık bu arada. Yumurtalık. Şurası arkadaşlar rahim yani uterus dediğimiz yapıdır. Endometrium tabakası dediğim yer şurası arkadaşlar. Buraya biz endometrium tabakası diyoruz.
Neresi hocam?
Burası rahimin endometrium tabakasıdır. İç duvar kalınlığıdır. İç duvarı denilir. Süngerimsi bir yapıya sahiptir. Burası her ay düzenli olarak kalınlaştırılır, parçalanır. Kalınlaştırılır, parçalanır. Ta ki hamilelik başlayana kadar. Arkadaşlar öncelikli olarak hipofiz devreye giriyor. Hipofizin ön lobundan ilk hormon geliyor. İlk hormon hangisiydi? İlk hormon hangisidir? FSH olacak arkadaşlar. Yumurtayı olgunlaştırmazsanız nasıl fırlatacaksınız? Önce yumurtanın olgunlaşması gerekir. Bakın geliyor, keseyi uyarıyor. Bak buraya izle beni. Keseyi uyarıyor. Keseyi uyardığında buradaki yumurta hücresi olgunlaşıyor arkadaşlar. Buradaki yumurta hücresi olgunlaşmış olacaktır.
Olgun yumurta şurada arkadaşlar. Şuradaki yumurta olgun yumurta. Tamam mı? Yani mayozunu tamamlıyor. Mayozunu tamamladıktan sonra hipofizin ön lobundan ikinci hormon geliyor. LH hormonu. Bak buraya. LH hormonu olgunlaşmış olan yumurta kesesini uyarıyor. Yumurtanın fırlatılmasını sağlıyor. Bakın şu anda yumurta fırlatıldı. Yumurtanın fırlatılmasına biz ovülasyon adını verdik. Arkadaşlar yumurta döllenmek üzere şu konuma gelecek. Bu tüpün ismi fallopi tüpüdür. Fallopi tüpü döllenme tüpü demektir. Döllenme tüpü demektir. Yani spermle yumurta bu kanalda birleşir. İki tane yumurtalık olduğu için bu kanaldan da iki tane vardır. Çünkü hangi yumurtalıktan yumurta geleceğini kestiremezsiniz. Bazen sağdaki gönderir, bazen soldaki gönderir. Yani bazen döllenme sağda gerçekleşir, bazen solda gerçekleşebilir. Bazen her ikisinde de gerçekleşebilir. Yani şu yumurtalık buraya bir yumurta gönderir, şu yumurtalık da bir tane gönderir, ikizlik oluşur. Çift yumurta ikizi dediğimiz durum oluşmuş olacaktır. Arkadaşlar şurası rahim ağzı dediğimiz ve kadınlarda en fazla kanser görüldüğü olaydır. Çünkü sebebi de şudur. Burada her ay mitotik bölünme geçiriliyor. Her ay mitotik bölünme geçiriyor. Ve dolayısıyla burada bazen mitoz bölünmeler kontrolden çıkabiliyor. Kontrolsüz hücre bölünmesi de zaten kanser demektir. Bu yüzden kadınlarda en sık görülen kanserlerden bir tanesi rahim ağzı kanseri dediğimiz kısım. O da şurasıdır arkadaşlar. Rahimin hemen ön kısmıdır diyoruz. Arkadaşlar sperm giriş yapar. Sperm giriş yaptıktan sonra yumurta bir tane madde salgılar. Fertilizin denilen bir madde salgılıyor. Bu madde sayesinde sperm yumurtanın nerede olduğunu bilir ve ona doğru hareket eder. Gelir fallopi tüpünde birleşir. Burada döllenir. Zigot oluşur. 6 gün boyunca burada kalır. Yani ilk mitoz bölünmelerini burada geçiriyor. 6 gün. 6 günün sonunda şu östrojen ve progesteron tarafından hazırlanmış olan iç duvara gelip yapışır. Oraya gömülür. Ya buraya gömülür, ya buraya gömülür ya da buraya gömülür. İşte o yüzden buranın kalınlığının iyi artırılmış olması lazım. O yüzden östrojen az salgılanırsa rahim yeterli miktarda kalınlaştırılmaz. Kalınlaştırılamazsa embriyo oraya tutunamaz. Tutunamadığı için ya da çok zayıf tutunur. Zayıf tutunduğu için de ne olacaktır? Düşer yani en ufak harekette düşüyor ve düşük meydana geliyor.
Ve burası düz kaslardan oluşuyor. Şu kırmızı gösterdiğimiz kısımlar düz kaslardan oluşuyor. Bunlar düzenli kasılıp gevşiyor. Ama hamilelik başlarsa kasılmaması gerekir. İşte bunu engelleyen şey de nedir arkadaşlar? Progesterondur. Kasılmasını ne yapıyor? Engelliyor. 9 ay boyunca kasılmaması gerekiyor. Peki yumurta geldi, diyelim ki döllenmedi, sperm gelmedi. Döllenme olmadı. O zaman ne olacaktır? Arkadaşlar o zaman yumurta bozulur. Yumurta bozulur. Korpus luteum yani sarı cisim bozulur. Şu tabaka tekrar enzimler tarafından parçalanıyor ve bu arkadaşlar bir miktar kanla birlikte vücuttan dışarı atılmış olacaktır. Bu da kadınlardaki arkadaşlar düzenli görülen regl döngüleridir diyoruz. Tamam mı? Bu şekilde FSH ve LH'ın kadınlardaki durumu budur. Bunu üremede biraz daha detaylı bir şekilde anlatmış olacağız. Peki sarı cisim nereden geliyor? Onu bir gösterelim size. Arkadaşlar sarı cisim şuradan geliyor. Şu bizim bir tane folikül kesemiz olsun. Folikül kesesinin içerisinde olgunlaşmamış olan bir tane yumurta var. Yani mayozunu tamamlamamış olan bir tane yumurta var. Hipofizin ön lobundan önce hangi hormon gelecek? Hangi hormon önce?
FSH.
FSH. Önce FSH gelir. FSH folikül kesesini uyarır. Bakın folikül kesesi. Zaten dikkat edin, FSH'ın açılımı ne? Folikül uyarıcı hormon demek. Bak folikül kesesini uyarıyor. Arkadaşlar folikül kesesini uyardıktan sonra buradaki yumurta mayozunu tamamlıyor ve döllenmeye hazır hale geliyor. Bu olgun yumurtadır şu anda. Sonra ikinci aşamada LH hormonu geliyor arkadaşlar. LH hormonu olgunlaşmış olan yumurtanın tüpe gönderilmesini sağlar. Bakın şu aşama tüpe gönderilmesini sağlıyor. Yumurta folikül kesesini yırtarak tüpe gidiyor. Nereye? Fallopi tüpüne, yani döllenme tüpüne. Peki geriye kalan boş kese ne olacak? Arkadaşlar bu kese içerisi yağ ile dolar. Yağ ile dolar. Yağ depolanır. Yağ sarı renkli olduğu için buna sarı cisim diyoruz. Yani buna korpus luteum adını veriyoruz. İşte bakın korpus luteum hangisiyle oluştu? LH ile oluştu. Bu yüzden korpus luteum oluşturan LH'tır diyoruz. Ama devamını sağlayanı sorarsa LTH diyeceksiniz. Korpus luteum gittikçe küçülür, küçülür, küçülür ve bir zaman sonra eriyip kaybolur. Genellikle 5. aydır. 5. aydan sonra korpus luteum kaybolacaktır. Hamilelik için söylüyorum. Hamilelik sürecinde 5. aya kadar devam eder. 5. aydan sonra eriyip kaybolur. Görevini plasenta yapar artık.
Korpus luteumun görevi nedir? Korpus luteumun görevi arkadaşlar yumurtalıkla birlikte progesteron salgılamaktır. Bu yüzden dedim LH miktarı artarsa progesteron da artar. Neden? LH arttı. Korpus luteum oluştu. Korpus luteum ne yaptı? Progesteron salgılattı. Tamam mı? Bunlar birbirleriyle bağlantılı olan yapılardır. 5. aydan sonra hamilelik başlamış. 5. aydan sonra korpus luteum kayboluyor. Progesteronu plasenta salgılıyor. Plasenta arkadaşlar çocuğun olduğu ve embriyonun olduğu kesenin ismidir. Ona biz plasenta kesesi diyoruz. Bunun tarafından üretilmiş oluyor. Peki diyelim ki bu yumurta gönderildi ama oluşmadı. Yani hamilelik başlamadı. O zaman yumurta bozulur. Korpus luteum bozulur ve burası da parçalanır, vücuttan da atılmış olacaktır. Var mı soracağınız bir şey? Bunlardan önce zaten az çok anlatmıştık arkadaşlar. Bir daha tekrar etmiş olduk. Eğer yoksa arkadaşlar devam etmiş olacağız mı ya da kalsın. Yeter bu derste. Bir sonraki ders arkadaşlar arka lob hormonlarına geçeceğiz. Şimdi burada bitirmiş olduk.